Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde dün bir eğlence mekanında Melek Mosso konser verdi. Konserde şarkılarını seslendiren Melek Mosso'ya hayranları büyük ilgi gösterdi. Konserde hayranlarına seslenen Mosso, erkeklerden kadına şiddet uygulayanları dışlamasını isteyerek şöyle konuştu.
Ben bu akşam beyefendilere seslenmek istiyorum bu konuyla ilgili. Kadınlarla ilgili konuşmayacağım. Biz kadınlar doğduğumuz günden beri aynı savaşı veriyoruz. Hangimiz aynı şeyi yaşamadık ki? Biliyorsunuz. Taciz, işte ne bileyim ittirme, o bu, mobbing neyse onlar. Biz kadınlar olarak hep bunlara zaten maruz kalıyoruz. Ama bizi burada koruyacak tek bir cinsimiz var. Beyler, erkekler. Lütfen buroculuktan vazgeçelim. Kardeşçilikten, abicilikten, akrabacılıktan vazgeçelim. Kadına şiddet uygulayan arkadaşlarınızı dışlayın, aşağılayın. Onları aranızda tutmayın. Çünkü onlar yarın kızınıza, çocuğunuza, annenize, teyzenize ya da herhangi bir kadına karşı bu başkaldırışı yaptığında belki sizin başınıza da gelebilir. O yüzden beyler, bizim yapacak artık hiçbir şeyimiz yok. Sizler bizim yanımızda olursanız biz taş gibi yürüyoruz zaten. Siz de yanımızda yürüyün yeter. Öyle birilerine göz yuman varsa aramızda da hakkımı helal etmiyorum bu arada. Haydi canı acıyanlara bir şarkı söyleyelim. Korkarım valla, yok çaresi dostlar. Yok çaresi dostlar. Geliyor bana. Kader güler, güler inşallah. İnşallah kızlar. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Salla salla salla, yerlerinden oynasın. Harika bir kavuşmaydı bence bu.